Ege'de işgal altındaki adaları uluslararası hukuk ve antlaşmalara aykırı olarak silahlandıran Yunanistan'a, Almanya'dan adalardaki askerleri çekmesi yönünde talimat geldi. Alman hükümetinin 1960 yılından bu yana Ege'deki adaları silahlandıran ve asker konuşlandıran Yunanistan'ı uyardığı iddia edildi. Yunan basınının iddiasına göre, Merkel yönetimi Yunanistan'dan adalardaki askeri varlığını sonlandırmasını istiyor. Yunanistan'da yayın yapan Estia gazetesi, Almanya, askerlerini adalardan çekmesi için Miçotakis'e baskı yapıyor dedi. Uluslararası hukuka göre gayri askeri statüde yer alması gereken adalar, Türkiye'nin ulusal güvenliği için bir tehdit durumunda. Türkiye'nin bu konuda atabileceği adımlar olduğunu söyleyen uluslararası hukuk profesörü Selami Kuran, bu adaların silahsızlandırılması için Yunanistan'a resmi anlamda bir süre verilmesi gerekir. Bunun süresini devlet tayin eder. Süre verilmesine rağmen gayri askeri statüye dönülmesi için Yunanistan gerekli somut adım atmıyorsa, Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Şartı'nın 51. maddesi kapsamında güvenliği doğrudan tehdit altında olacağından bireysel meşru müdafaa hakkı gündeme gelebilir, diye konuştu. Öte yandan Yunanistan'dan Ege adalarındaki askerleri çekmesini isteyen Almanya'nın Türkiye'den de Ege ordusunu lav etmesini istediği öne sürüldü. Türkiye'de son bir hafta içinde sınırlarımıza çok yakın iki ada için Lozan Antlaşması'na dayanarak Navtex yayınlamıştı. Navtex'lerden ilki Sakız için birkaç gün önce, ikincisi ise Limni'nin Lozan Antlaşması'na aykırı olarak Yunanistan tarafından silahlandırıldıkları gerekçesiyle yayınlanmıştı.